Otomobillerin yoldaki performansları kadar ekranlardaki başarıları da her zaman dikkat çekici olmuştur. Bu bölümde reklamlarıyla damga vuranları inceleyeceğiz.
İşte Tofaş'ın yeni motoru. Yüksek teknoloji ürünü. Çok güçlü. Yakıtta olağanüstü tutumlu.
Süper motorlu lüks beş kapılı Kartal S L reklamında lükse kaçmamış, stüdyoda çekimleri tamamlamış ama sırada büyük prodüksiyon var.
Renault on iki tutkusunun ulaştığı zirve. Toroslar.
Renault on iki Toros adını aldığı Toroslar Dağları'nın zirvesinde yapmış finali. Helikopter çekimleri dikkat çekici.
Beş vitesle yıllara, yollara meydan okuyor.
Eski reklamlarda anlatıcı ses çok kullanılıyor ama şimdi sırada çok özel bir ses var.
Day.
Güvenli otomobil. Doğruya doğru.
Daewoo.
Day.
yediden yetmiş yediye herkesin gönlünde taht kurmuş Barış Manço, Daewoo reklamına fark katmış. Usta sanatçımızı bir kez daha saygıyla anıyoruz.
Day. Bu.
Sıradaki reklamın hızına yetişemeyebilirsiniz. Aman dikkat!
Flash.
Baş döndüren hız vurgusuyla Renault Flash kızın aklını başından alırken biz biraz daha sevimli bir dünyaya geçiş yapıyoruz.
Nedir bu çektiğim? Hiçbir yere sığamıyorum. Üstüme göre elbise mümkün değil. Terzi ayrı problem. Ne dolmuşa binebiliyorum ne otobüse. Oysa bizim Recep nasıl rahat. Geçenlerde otomobiliyle ava gittik. Bir Murat. Nasıl da şirin, nasıl da geniş.
Dünyanın en çok satan otomobil kasası Murat yüz yirmi dört tasarımı ton ton sevimli amcaların da tercihi olmuş.
Babam diyor ki biz ancak Tempra'ya sığabilirmişiz. Babam diyor ki Tempra'da hepimiz çok emniyetteymişiz.
Çocuklar kahramanlarının sözünü dinliyor ve Tempra'nın arka koltuğunu tercih ediyor.
Tempra'dan daha mükemmeli yine bir Tempra'dır.
Babam öyle diyor.
Sırada tüm şehrin önünde saygıyla eğildiği bir otomobil var.
Renault dokuz.
Eğilen binalardan güvenli sürüş teknolojileri araştırmalarına geçiyoruz.
Ford Fiesta'da sürücü hava yastığı standart.
Geçmişe yolculuğumuz bununla sınırlı değil. Eskinin tadını arayanlar. Sevdiğiniz araba reklamlarını merakla bekliyoruz. Yorum yazmayı unutmayın.